Kurtalan'ın bir köyünden abime bir kız buldular. İstemeye gittik, evlendirdik. Düğünden bir ay sonra annem yavaş yavaş hastalanmaya başladı. Hastalığını öğrenmek için şehir şehir gezdik ama bir türlü istediğimiz sonuca ulaşamadık. Zamanla annemin durumu kötüleşti. En son gittiğimiz hastanedeki doktor kanser olduğunu söyledi. Ancak o zamanlar büyü yapıldığını düşünüyorduk. Annemin rahatsızlığını büyüyle ilişkilendirenler oldu ve bu durumun etkisiyle bazı garip olaylar yaşandı. Bir hocaya götürdüler. Hoca, öldüğü gün ondaki etkiler en sevdiği kişiye geçebilir, dedi. O zamanlar küçüktüm, tam hatırlamıyorum. Annemin ölüm haberi geldiğinde taziye ilk günüydü. Bana annemin öldüğünü söylemediler. Her şeyden habersiz bir şekilde uyudum. Uyandığımda ellerim kilitlenmişti. Kimse açamıyordu. Hocaya götürdüler. Bir şeylerin etkisi olduğunu söylediler. Bu durum bir süre devam etti. Bir gün okuldan geldim. Uyumaya çalıştım ama uyuyamıyordum. Üzerimde bir ağırlık vardı. Bir şeyin beni rahatsız ettiğini hissediyordum. Ağlayarak aileme anlattım. Tekrar hocaya götürdüler. Hoca, bu etkiler devam ediyor, dedi.